Merhaba arkadaşlar. Geçen ders çarpma işleminin toplama işlemi üzerinde dağılma özelliğini işlemiştik. Şimdi de çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerinde dağılma özelliğini inceleyeceğiz. Hemen hemen zaten benzer şeyler. Ee, örneğimizin çözüm kısmına yine bakarsak arkadaşlar. Mesela işlem önceliğine göre yaparsak çıkarma işlemi parantez içinde olduğu için önceliklidir. on beşten üç çıkarırız, on iki kalır. Sonra da beş ile on ikiyi çarparsak cevabımız altmış olur. Şöyle böldüğümüzde sol taraftaki işlemin sonucu altmış çıktı. Şimdi bir de bunu dağıtalım. Önce beş ile on beşi çarparız. beş çarpı on beş. Sonra beş ile üçü çarparız. beş çarpı üç ve arada çıkarma işlemi olduğu için burası da eksi olur. Ve bu çıkarma işlemi öncelikli olduğu için beş ile on beşi çarparız. Parantez içinde ve öncelikli olduğu için yetmiş beş olur. Buradaki çarpma işlemini yaparsak bu da on beş olur. Sonra çıkarma işlemini yaparız. Cevabımız yine altmış olur. Yani her iki durumda da sonuç aynı olduğu için demek ki çarpma işleminin doğal sayılarla çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerinde dağılma özelliği vardır. Şimdi bununla ilgili örneklerimize bakalım. Evet arkadaşlar, birinci örneğimizde çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğinden yararlanarak işlemi bulmamızı istemişler. Önce yirmi iki ile onu çarpıyoruz. yirmi iki çarpı on. Sonra arada çıkarma işlemi var. Eksi koyuyoruz. Sonra da yirmi iki ile ikiyi çarpıyoruz. Arkadaşlar yirmi iki ile onu çarparsak iki yüz yirmi olur. Çıkarma işlemimizi koyuyoruz ve yirmi iki ile ikiyi çarpıyoruz. kırk dört olur. Yani arkadaşlar burada şu çıkarma işlemiyle şu şey özür dilerim bu çarpma işlemiyle bu çarpma işlemi e, çıkarma işleminden öncelikli olduğu için önce çarpmaları yapıyoruz. Sonra arada çıkarma işlemi olduğu için çıkarma işlemini yapıyoruz. Şöyle iki yüz yirmiden kırk dört çıkarırsak e, ne kalır arkadaşlar? ondan dört çıkarırsak altı, on birden dört çıkarırsak yedi, bir de kaldı orada. Dolayısıyla cevabımız yüz yetmiş altı olur. Yani bu işlemin sonucu yüz yetmiş altıdır. Ee, çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerinde dağılma özelliğini kullanarak bu işlemi yapın demiş. Arkadaşlar buradaki otuz yedi yerine kırk eksi üç yazabiliriz. kırk eksi üç. yirmiyi de kendi yerine yazıyoruz. Yani yirmi çarpı otuz yedi yerine yirmi çarpı kırk eksi üç yapıyoruz ve sonra dağılma özelliğini uyguluyoruz. Önce yirmi ile kırkı çarpıyoruz. yirmi çarpı kırk. Sonra arada çıkarma işlemi olduğu için eksi diyoruz. Sonra da yirmi ile üçü çarpıyoruz. yirmi çarpı üç. yirmi ile kırkı çarparsak sekiz yüz olur arkadaşlar. yirmi ile üçü de çarparsak altmış olur. sekiz yüzden de altmış çıkarırsak cevabımız yedi yüz kırk olur. Yani yirmi çarpı otuz yedi yerine yirmi çarpı kırk eksi üçü dağılma özelliğini kullanarak yaparsak cevabımız yedi yüz kırk çıkıyor arkadaşlar diyoruz. Bir sonraki örneğimizde e, yine bu işlemi Toplama ve çıkarma işlemi üzerinde dağılma özelliğinden yararlanarak, yani her ikisini birlikte vermişler. Her ikisini de yapalım. Önce sekiz ile dördü çarpıyoruz arkadaşlar. sekiz çarpı dört. Sonra arada artı var. Artı diyoruz. sekiz çarpı iki. Bu birinci işlemimiz. Arada yine ne var arkadaşlar? Artı var. Sonra ikinci işleme geçiyoruz. dört çarpı sekiz. Sonra arada çıkarma işlemimiz var. Eksi koyuyoruz. Sonra da dört çarpı üç. Arkadaşlar alt taraftan devam ediyorum. sekiz ile dördü çarparsak şurayı yapıyorum. otuz iki artı sekiz ile ikiyi çarparsak on altı e, artı dört ile sekizi çarparsam otuz iki eksi dört ile üçü çarparsam on iki. Arkadaşlar aynı öncelikli işlemler yan yana olursa soldan sağa doğru gidilecekti. O zaman otuz iki ile on altıyı toplarsak kırk sekiz olur. kırk sekiz artı otuz iki eksi on iki olur. Devam edecek olursak kırk sekiz ile otuz ikiyi toplarız önce. sekiz iki daha on, dört üç daha yedi, bir de elde sekiz, seksen olur. seksen eksi on iki olur. seksenden de on iki çıkarırsak arkadaşlar cevabımız altmış sekiz olur. Bu şekilde arkadaşlar işlemleri durdurup videoyu durdurup işlemleri kendiniz de yapın. Sonra kontrol edin doğru mu yanlış mı diye. Bir sonraki örneğimizde arkadaşlar dikdörtgen biçimindeki tarla yukarıdaki gibi dikdörtgen şeklindeki parça ayrılıyor. Parçalardan birine biber, diğerine domates dikiliyormuş. Buna göre domates dikilen parçanın alanı kaç metrekaredir? Arkadaşlar domates dikilen parçanın alanını bulabilmek için yirmi ile şu kısmı çarpmam lazım. Şu kısmın uzunluğunu, yani gösterdiğim yerin uzunluğunu bilmiyoruz. Fakat burası kırk ikiymiş. Burada on ikiymiş. O zaman burası kırk ikinin on iki eksiği olacak. Yani kırk iki eksi on iki olacak. Sonra arkadaşlar yirmi ile yani burayla burayı çarpacağız. Dikdörtgen alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. O zaman yirmi ile kırk iki eksi on ikiyi çarpacağız. yirmi çarpı kırk iki eksi on iki. Tabi bunu parantez içerisinde yazıyoruz. Ee, hocam niye çıkarma işlemini yapmadan direkt çarpıyorsunuz? Yani çıkarmayı yapıp böyle çarpın direkt diye düşünebilirsiniz ama bu dağılma özelliğiyle ilgili bir soru olduğu için ona uygun bir şekilde yapalım. Önce yirmi ile kırk ikiyi çarpıyoruz. Sonra çıkarma işlemi var. Sonra da yirmi ile on ikiyi çarpıyoruz. Arkadaşlar yirmi ile kırk ikiyi çarparsak sekiz yüz kırk olur. yirmi ile on ikiyi çarparsak iki yüz kırk olur. sekiz yüz kırktan da iki yüz kırk çıkarsak cevabımız altı yüz olur. Evet. Dağılma özelliğini böylelikle bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.